Merhabalar, 10Haber YouTube kanalındasınız. Ben Gülbin Özbey. Her hafta olduğu gibi yanımda dış haberler editörü ve aynı zamanda onca bilim arasından hazırlayan Beyza Topçu var. Beyza'cığım hoş geldin. Bu haftada yine bu yaz yapay zekada çok önemli büyük gelişmeler olacağı konuşuluyor.
Hoş buldum. Bekliyoruz.
Bekliyoruz. Peki nedir bu gelişmeler?
Önce yani bu geçen haftadan biraz bahsedelim. Çünkü geçen hafta Meta ortaya bir şey attı.
Hı hı.
Ardından yani Google olsun, OpenAI olsun hemen harekete geçtiler. Meta dedi ki önümüzdeki haftalarda bir şeyler yapacağız, bir şeyler paylaşacağız dedi. Hemen ardından Google olması lazım. Google şeyi yayınladı. Gemini'yi biliyoruz zaten.
Evet.
En gelişmiş yapay zeka modeli. Onun Pro 1.5 sürümünü çıkardı. Bu şeylere falan baktığımda hani inceleyen işte kişilere baktığımda böyle 40 dakikalık video anında yani hemen saniyeler içerisinde analiz edip senin istediğin şeyi sana verebiliyor.
Hmm.
Yani bunu gördüm, ben bir vay be oldum.
Oo.
Çünkü yani benim bile o videoyu <laughs> yani bizim bile o videoyu izleyip hani o şey istediğimiz saniye bulabilmemiz için vakit harcamamız gerekiyor.
Tabii.
Bir bu var. Yani bir Google ayağı var bu işin. Sonrasında OpenAI'dan bir şeyler geldi. O da Turbo'yu çıkardı. GPT Turbo. Onda da yine böyle kullananlar bilir zaten hani 3.5 versiyonunu ya da işte 4'ü kullandığınızda bir şey istediğinizde size uzun uzun anlatıyor.
Hı hı. Evet.
Hani böyle istemediğiniz detayları da veriyor. Bu turbo versiyonunda hani lafı daha kısa keserek sana istediğin şeyi vermeye çalışıyor.
Daha özet ve daha net bilgiler zannediyorum.
Aynen. Aynen. Bir de Fransız yapay zeka girişimi var. Aslında bunlar da Meta'nın şeyi. Meta'dan çıkıp Meta'nın yapay zeka araştırmacıları iken kendi girişimlerini kurmuşlar. Onlar da açık kaynak paylaştılar. İşte bu geliştirdikleri yapay zeka ile alakalı. Böyle bir ortam var. Ama bizi asıl yazın bekliyor en böyle heyecanlı vurucu şeyler.
Neler olacak?
Çünkü Meta Llama onun var ya şey büyük dil modeli onun yeni sürümlerini çıkaracağını söyledi.
Hı hı.
Önemli olan GPT 5'i,
Beşi sürümünü piyasaya çıkaracak.
aynen 5. sürüm yani GPT 5 sürümü piyasaya çıkacak. O bizi heyecanlandırıyor çünkü 4 de bayağı iyiydi. Yani kullananlar için en azından hani şöyle anlattıklarına göre.
Kim bilir 5'te nelerle karşılaşacağız.
5'te neler olacak? 4'te Elon Musk ilk videomuz oydu.
4'te işte artık yakaladı, insan zekasını yakaladı diyordu. 5'te herhalde ortalığı vermeye
Geçen gün Elon Musk'ın öyle bir açıklaması vardı zaten, yeni versiyon yapay zeka insan zekasının çok daha fazla ötesinde olacak gibi bir şey gördüm.
Evet.
Evet.
Bizden görmüşsünüzdür.
<laughs> Büyük ihtimalle.
<laughs> Ya Elon Musk'ın son zamanlardaki açıklamaları çok şey böyle önümüzdeki yıl insan zekasını yakalayacak, çok işte 5 yıl içerisinde de bizi geçecek falan açıklamaları var.
<laughs> Nereden göreceğim başka?
Buna şeyi de soruyorlar. Kasım'daki seçimde neler olacak? Hani Biden mı Trump mı kazanacak diyorlar. Önümüzdeki seçim yapay zeka mı kazanacak <laughs> diye böyle açık.
O kadar iddialı açıklamalarda bulunuyor.
Aynen, aynen öyle iddialarda bulunuyor. İlginç ama şöyle bir sıkıntı var şimdi. Böyle bir açıklamalar yapılıyor. Görüyoruz biz de bunları. Bizi de biraz tedirgin ediyor. İşimizi elimizden alacak diye bir korku yaşıyoruz.
<laughs> Herkesin korkusu aynı, evet.
Evet ama bazı sıkıntılar da yok değil. Şimdi son zamanlarda bunlardan bahsediliyor sık sık.
Mesela?
Veri sıkıntısı bunlardan ilki.
Nedir veri sıkıntısı? Yapay zekadaki veri sıkıntısından bahsediyoruz.
Aynen, aynen.
Nedir?
Şimdi bu ilk videoda da biraz bahsetmiştik bundan.
Hı hı.
Yani insanı düşünelim. Bizim gelişebilmemiz için hayatımız boyunca işte kitap okuruz.
Hı hı.
Yani etrafımızdaki insanlardan aldığımız bilgiler bile bizim için bir gelişmedir. Yani ilerleme kaydederiz.
Tabii ki.
Yapay zekada ne kadar çok bilgi sahibi, yani ne kadar çok ona bilgi verirsen o kadar gelişmiş bir yapay zeka modeli ortaya çıkar.
Hı hı.
Böyle bir şey var.
Evet.
Yapay zeka kaynağını dijital verilerden alıyor. Nedir bu dijital veriler? İşte bir kısmı mesela Wikipedia'da olan veriler. Hani hepimizin ulaştığı verileri kullanıyor.
Hı hı.
Bir de şeyler var. Kitaplar. Kitapların işte internete yüklenmiş PDF versiyonları.
PDF versiyonları. Hı hı.
Bunlardan besleniyor. Üçüncü olarak da sosyal medyada hani gördüğümüz Reddit, işte ne bileyim diğer şeyler olsun, sosyal medya şeyleri, onların belli bir miktarda beğeni almış, yani belli bir miktarda insan tarafından onaylanmış paylaşımları kendisine katıyor.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir daha doğrusu veri tabanı oluşturuyor. Bu veri tabanıyla da yapay zekayı biz besliyoruz.
Hı hı.
Ama şimdi çıkan yeni haberlere göre bu yapay zekanın beslendiği veri, yani şeyi artık hani son noktaya gelmiş olabilir. Yani en azından daha doğrusu yazılı dijital veri de bu noktaya gelmiş olabilir.
Son noktaya gelmiş olabilir derken yani alabileceği tüm bilgiyi almış mı diye düşünüyoruz.
Aynen. Alabileceği tüm, ya en azından hani telifli olmayan ya da ne bileyim.
Hı hı.
Gerçi telifli içerikleri de aldığını biliyoruz da biz. New York Times sağ olsun öğrendik.
Evet. <laughs>
Ee, Alabileceği tüm verileri topladı gibi bir şey var. Söylem var. Aslında 2026'da böyle bir şeyin yaşanması bekleniyordu. Ama hani daha erken bir şey var ortada.
Daha mı erken yaşanıyor? Hımm.
Buna karşılık da işte yani veri sıkıntısı var diyoruz.
Evet. Bunun için peki bir önlem alınıyor mu? Yani ya da ne yapılabilir? Bir veri sıkıntısı var. Evet, 2026'da yaşanacak. Öne alındı. Bunun için çaba nedir?
Şey şirket şirket gidelim ve en çok konuşulan şirketlerden OpenAI artık YouTube verilerine, yani YouTube içeriklerine yöneldi.
Hı hı.
YouTube içeriklerini yazılım metnine çevirip bununla besliyorlar.
Tamam.
Ancak şöyle bir sıkıntı var. YouTube sonuç olarak oraya telifli içerik yükleyen insanlardan oluşuyor.
Evet.
Ve bu hani OpenAI'nin burada verdiği bir para, bir şey yok, bir telif yok.
Yine bir telif sıkıntısıyla muhtemelen karşı karşıya kalacak.
Aynen yine bir Aynen. Aslında bunu illegal yollarla yapıyor diyebiliriz.
Hı hı.
Google da yine aynı şekilde YouTube'dan yararlanıyor ama YouTube kendi şeyi olduğu için
Zaten kendi bünyesindeki. Hı hı.
kendisine ait olduğu için hani şey yani tam illegal diyemeyebiliriz.
Hı hı.
Meta biraz daha bodoslama doluyor işin içerisine. İşte belli yayın evlerini alalım, kendimize katalım, onların içerikleriyle beslenelim diyor.
Hımm.
Ya da işte ne bileyim sıkıntılı da olsa, telif sıkıntısı da olsa öderiz gibi değil de hani alırız, alırız yani.
Öderiz neyse mi diyor oluyor. Anlaşma yoluna gitme. Alırız. Satın alırız.
Satın alır ya, satın almaya da biliriz hani illegal yollarla da yapabiliriz gibisinden.
Ha, bunu önemsemiyor yani, şeyi.
Yani çok önemsemiyor ama gerçi önemsememek de sıkıntı biraz.
Evet, anladım. Yani bunu zaten geçtiğimiz programlarda konuşmuştuk, evet.
Aynen. Şimdi böyle bir durum var. Böyle bir önlem almaya çalışıyorlar YouTube.
Hı hı.
Ama asıl olay şu. Bir noktadan sonra YouTube verileri de artık şey olacak. Suyunu çekecek illaki.
Hı hı.
Burada şu önemli. Sentetik veri diye bir şeye yönelmeye çalışıyorlar şimdi.
Nedir sentetik veri?
Sentetik veri, hani yapay zeka ne yapıyor bize? Biz bir komut veriyoruz. Onunla işte kendi veri tabanından elde ettiği verileri sentezleyerek bize bir cevap veriyor, değil mi?
Evet.
Bunu yapabilmesi için işte dediğim gibi veri tabanını kullanıyor.
Hı hı.
Ondan sonra bize bu veriyi veriyor. Bu sentetik veri. Yapay zekanın kendi türettiği veri aslında.
Hı hı.
Şimdi bu veriyi kullanırız biz diyorlar. Hani bu veriyle artık yapay zekayı besleriz diyorlar.
Hı hı.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Burada da biraz içerik çiftliklerinden bahsedelim.
Çok farklı kavramlardan bahsediyorsun.
Çok
İçerik çiftliği nedir diye soracağım. O nedir, bu nedir diye soruyorum ama sürekli.
konu konuyu açıyor ama içerik çiftlikleri de şu.
<laughs> Evet.
Şimdi Bir hani sitenin para kazanabilmesi için reklam alabilmesi lazım, değil mi?
Hı hı. Tabii.
Google'dan işte ne bileyim çeşitli kaynaklardan.
Hı hı.
Bunun için de okunma sayısı, yani tıklanma sayısı, bakılma sayısı önemlidir. Reklam verenler bunlara önem verir.
Evet. Hı hı.
Peki nasıl tıklanır bir site? Google'ı aramaya yazdığımızda o siteyi bize karşılığında hani şeyler çıkar, arama sonuçları çıkar ve hani biz genelde ilk çıkanlara, aynen en üsttekilere tıklarız.
En üsttekini. Evet.
Böyle bir durum var.
Evet.
Siteler de şunu yapıyor çoğu zaman, ya bazı siteler, hani çoğu zaman demeyeyim de bazı siteler bunu yapıyor. Şimdi yapay zekaya sen bir komut verdin, SEO içerik, yani SEO'ya uygun bana bir içerik hazırla dediğinde o veriyi sana hazırlayabilir. Ancak bu içerik çiftliklerinde şöyle bir sıkıntı var. Editör yok. Tamam, sen bir içeriği yapay zekaya üretebilirsin ve onu paylaşabilirsin.
Hı hı.
Ama yapay zekanın tamamen sana doğru bilgiyi verecek diye bir kaide yok. Hani o bilgi hatalı da olabilir. Bir editör elinden geçmesi gerekiyor illaki.
Geçmesi gerekiyor.
Hani onun doğruluğunu teyit edebilecek bir insan olması lazım.
Hı hı.
Ama içerik çiftliklerinde böyle bir şey olmuyor. Yani olduğu gibi paylaşıyorlar. Çünkü amaç orada para kazanabilmek. Yani insanlara doğru bilgi aktarabilmek değil.
Hımm.
Burada biz geçen sene Scientific American'dan bir şey almıştık, içerik almıştık. Yani oradan bir araştırmayı ele almıştık. Orada diyordu ki düşünce olarak. Şimdi sentetik veriyle besledin yapay zekayı. Sentetik veride hatalı içerikler var.
Hı hı. Ve bu yayıldı.
Bu yayılıyor. Sen aslında yapay zekayı daha gelişmiş hale getirmek isterken onu zehirliyorsun. Yani aslında yapay zeka kendi kendini öldürebilir mi diye bir şey ortaya çıktı.
Geriye götürüyorsun. Evet.
Böyle bu
Peki bunun için var mı herhangi bir önlem yoksa bu olacak mı kesin biliyor muyuz yani?
ya bunlar hep hani olasılıklar, konuşulan şeyler. Yapay zeka her türlü gelişmeye devam ediyor bir şekilde. Ama çözülebilir mi? Bakalım, göreceğiz.
Ama az önce söylediğin de çok önemli bir şey. Çünkü hani gerçekten kendi kendini yok edebilir de bu şekilde. Hani yapay zeka tam bir muamma diyebiliriz aslında.
Bu da bir ihtimal. Yani ne çıkacağı belli olmayan hani sürpriz kutusu gibi bir şey.
Hı hı.
Onun dışında bir sıkıntı daha var. Elektrik sıkıntısı. Şimdi bu biz yapay zekayı bir besleyebilmemiz için veri çıkarmamız gerekiyor.
Evet.
Bunları bir yerde depolamamız gerekiyor veri merkezlerinde. Bunların hepsi elektrik gerektiren şeyler. Çünkü biz verileri dijitalden çıkarıyoruz ve bunları yine yani elektrik sayesinde hani koruyabiliyoruz.
Yine dijitale aktarıyoruz oradan oraya.
Aynen.
Hı hı.
Aynen. Şimdi bunlar için elektrik gerekiyor.
Ama şimdi normal şartlarda bile elektrik sorunu yaşayan bir toplumuz. Yani dünyayız.
Dünya olarak yaşıyoruz, evet.
Aynen, elektrik sıkıntısı ileride daha da çok artacak.
Hı hı.
Elon Musk bunu geçen sene sürekli söylüyordu. Elektrik sıkıntısı daha da çok yaşanacak. Hani bu sonuç olarak Tesla'nın da sahibi elektrikli araba şirketinin, yani o da endişe yaşıyor.
Arabası var, evet. <laughs> Hı hı.
Bundan bahsetmişti. Peki ne olacak? Hani sorun ya, bir de devasa bir karbon ayak izi bırakıyor bu yapay zeka şirketleri bir bakıma harcadıkları elektrikte.
Hı hı.
Ve diyorlar ki hani 2030 yılına kadar bu elektrik ihtiyacı 3 katına çıkacak. Bunu hani daha da somutlaştırabilmek için 40 milyon haneye yetecek kadar elektrik yapay zeka için gerekecek.
40 milyon hane.
Şimdi aynen 40 milyon haneye verilebilecek elektrik yapay zeka için gerekecek. E şimdi tamam gerekecek ama sen bu elektriği o hanelere mi harcayacaksın, oraya mı harcayacaksın?
Yapay zekaya
Sana sınırsız elektrik sağlayacak bir şey, enerji sağlayacak bir yönteme ihtiyacın var. Ve bunu hani dünyaya da zarar vermeden yapman gerekiyor bir şekilde. Burada da OpenAI'ın CEO'su Sam Altman var.
Hı hı.
Artık geçen seneki olaylardan iyice tanıdık. <laughs> Sam Altman dedi ki benim düşünceme göre nükleer füzyon bizi kurtarır.
Hı.
Nükleer füzyondan elde edebileceğimiz enerjiyle bunu yapabiliriz.
Enerji. Hı hı.
Burada da nükleer füzyona biraz geçmemiz lazım. Oradan bahsedelim. Şimdi bir ya çok konu konu oldu ama kusura bakmasınız yani.
Onu da evet anlatalım. <laughs> Yeni bir kavram. <laughs> Rica ederiz. Yok, harika şeyler öğreniyoruz.
Nükleer füzyon var, bir de nükleer fisyon var. Fisyon, fisyon.
Fisyon. Hı.
Şimdi bizim dünyada hani kullanıyorlar ya nükleer enerji.
Evet.
Nükleer enerji nükleer fisyon yöntemiyle şey yapılıyor ve bu hani atomun parçalanmasıyla elde edilen enerji ama ortaya çıkan enerji temiz olsa da geriye bıraktığı atık temiz değil.
Hı hı. Hı.
Kirli, kirli bir atık, dünyaya zarar veren bir atık. Bilim insanları da nükleer füzyon yöntemiyle hem temiz enerji elde edebilmek istiyor hem de dünyaya atık, aynen kötü atık bırakmak istemiyor.
Kötü atık bırakmak istemiyor.
Çünkü nükleer füzyon bunun tam tersi. Yani orada atomu parçalıyorsun.
Hı hı.
Burada bir birleştirme durumu var. Döteryum, trityumu birleştirip ortaya bir plazma çıkarıyorsun. Burada bir atık, yani hani dünyaya zarar verebilecek bir atık çıkmıyor.
Hı hı.
Ama burada da şöyle bir sıkıntı var. Şimdi bu şu an sürdürülebilir, uygulanabilir bir şey değil. Hani sürekli yapılabilecek bir şey değil.
Hı.
Çünkü nükleer füzyonu gerçekleştirebilmen için Isı ve yüksek ısı ve basınç gerekiyor. Yani bunu nasıl anlatalım? 150 milyon dereceye çıkabilecek bir ısı. Bu işte şeyde güneş, yani güneş hani güneşin olduğu ortamda yapılabilir. Yani güneşte yapılabilir. Ama dünyada bunu hani doğal yollarla elde edebilmem mümkün değil.
Dünyada.
Bunun için bir yöntem geliştirmen lazım. Şu an bilim insanları tokamak denen bir sistemi kullanıyorlar. Bu sistemde o hani plazma hani birleşiyor ya.
Evet.
O plazma o tokamak denen sistemin içerisinde manyetik alanın içinde hapsediliyor.
Hı.
Böylelikle dış cephelere çarpması engelleniyor. Dış cephelere çarparsa sıkıntılı bir durum. Hani bir seferde belki bir şey olmaz ama bunun 3-4 sefer olduğunu düşünürsek o cihaz zarar görür. Yani o sistem zarar görür.
Hı.
Şimdi bunun için önlemler almaya çalışıyorlar. Hani ne yapabiliriz, nasıl bir sürdürülebilir sistem kurabiliriz diye. Bunda da yine işin ilginç tarafı yapay zeka yardımına koşabilir nükleer füzyon.
<laughs>
Yılın başında bir çalışma yayınlandı. Bu çalışmada Türk bir bilim insanı da vardı. Egemen Kölemen olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam ismini. Bunlar bir çalışma yapıyorlar. Şimdi hani çıkabilecek sıkıntıyı önceden tahmin edebilmek için hani o tokamak sistemi için çıkabilecek sorunu önceden tahmin edip hani verilen enerjiyi azaltabilmek için yani tahmin etmeleri gerekiyor ya önceden.
Hı hı. Tabii.
Bunu yapay zeka sistemini yani algoritmasını kullanarak 300 milisaniye önceden tahmin edebiliriz. Yani bize o yardım edebilir.
Yine yapay zekadan yardım istiyoruz.
Aynen, aynen böyle bir durum var. 300 milisaniye onun için gayet iyi yani bir süre.
Hı hı.
Böyle.
Bakalım bu yaz o zaman gelişecek olan şeyleri çok merak ediyoruz yapay zekada.
Evet.
Zaten yazın da buradayız.
Buradayız.
Konuşmaya devam ederiz bunları.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Var mı eklemek istediğin bir şey Beyza'cığım?
Yani bu kadar. Zaten çok konuştuk. Umarım buraya kadar da izlemişsinizdir.
<laughs>
Görüşürüz haftaya.
Çok teşekkür ederim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle.